Güzel birlikte Minecraft oynadım ben. Veya bir kastım. Ve balta gitti. Şunu da alayım bari. Let's go. Şöyle şunları koyalım. Hmm, şunu da. Şunları da bir koyalım. Hop. Hop şunları da e, koyalım. Şunu al. Şunu da koy. Şu kapıları, envanteri veya düzenleyelim. Veya boşaltalım. Şunu şuraya alalım. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Şunu, şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Tamam. Şöyle crafting table'dan. Hop. Tamam, akşam olacak ya. Hop Allah. Hop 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 hop. Akşam oluyor ya. Sabah yapalım. Ee, ben şimdi neyle kıracağım bunları? Hmm. Şunu koyalım. Hmm. Şuraları. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Bir tık kapatalım. Şuraya şöyle. Şöyle, şöyle de şöyle. Burayı da niye kırdım derseniz cam yapacağım. Hop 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 hop. Allah. Hop hop. Nerede nerede nerede? Ben neyi arıyorum ya? Benim kafam. Tamam buldum. Şuraya koyalım. Şöyle. İki tane yapalım bu sefer. Şu baltalardan. Bir, iki. Yedek olsun. Bekleyin. Şunu yedek olarak şuraya at. Şunu da şuraya, şunu da şuraya. Şunu da şuraya, şunu da şuraya. Şurayı şöyle yapalım. Şunu şuraya. Şunu da şuraya, şunu şuraya, şu yatağı da şuraya alalım. Şunu da şuraya. Tamam. Ve fıra. Dur bekleyin. Spawn point'imi oraya çekerim. Belki kill yaparım. Şöyle. Durun. Şöyle spawn point. Point.
Spawn point. Tamam. Hı hı, olarak ayar. Arkadaşlar şu şunları bir şuraya koyalım. Bakalım kill çekince oluyor mu? Burada mı doğuyoruz? Şöyle. Hop. Kill. Tamam. Yeniden o. Tamam. Buraya atılmış. Şöyle clear spawn yapalım bir de. Clear spawn spawn point tint. Mustafa doğum noktası kaldırıldı. Ya kaldırılıyor muymuş? Spawn point. Spawn point diyorum. Dur lan, yanlış yaptım. Spa Spa değil. Spa. Yok lan. Set world spawn. Set world spawn bir dinleyelim. Set world. Şu üstümdekileri bir atalım. Belki üstümdekileri siliyordur. Üstümde şunu silesim bari. Ya da şöyle şunları ben bir alayım. Belki şunları siler. Ben geri bir spawn point'imi alıyorum biraz. Geri spawn point. Spawn point. Tamam. Set set world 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 pub pub Yine doğum noktası. Artık arkadaşlar. Tamam. Artık komple yaptık. Üstümdekiler silinmiyormuş. Şunları geri şuraya koyalım. Bunları hatta atalım dışarı. Atalım gitsin bunlar. Şöyle. Şöyle şunları ben bir atayım uzağa. Şuraya. Şöyle atayım şunu. Şunu da ben bir atayım. Şunu da ben bir atayım. Şunu da.
Şunu da. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Tamam, bunlar silinsin. Silinirler ya. Tamam, ben şimdi bir kum, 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 kum alalım.
Kendisinin hem e, bilim kurulu üyelerinin
Şöyle kum. Şunu, şunu, şunu.
hasebiyle de aşı olmaları.
Hoppa, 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 hoppa. Tamam. Şimdi biz bir çıkalım. Hop.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Bak, bak, öldür beni. Öldürsene lan. Şaka lan şaka, öldürme. Yani biz evimin önündeki şeyleri temiz, kumları temiz. Burayı da ben bir kapatayım. Bugün bayağı bir işimiz var.
Çalışmasının programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum.
Hop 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 hoppa hoppa hop hop hoppa hoppa hop derken suya düşmeyelim.
Daha önce de tünelin ucunda ışık görüldü demiştik hatırlarsanız. Ee, bugün o da bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin
Derken su gitti. Toprak, toprak, toprak.
olacağının e, milletimize,
Heh. Bakın lazım olur diye işi getirmiş.
diliyorum. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Oldu. Şunları şöyle koyalım. Hop hoppa hoppa hop hop hoppa hoppa hop.
Çünkü bu korunmanın en önemli yollarından birisi aşı.
Şunu da aldık mı?
Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor.
Dört.
Çok teşekkür ediyorum.
Şunu da şöyle, şunu da şöyle koyduk mu tamamdır.
Şimdi de Fahrettin Koca aşısını yaptırdı.
Bal gibi işlem.
Şimdi teamül gereği aslında onun dinlenmesi gerekiyor. Hemen hazırlanmış odada. Bakalım kameralar ne kadar süre görüntü verebilecek. Şimdi Mehmet Ceyhan artık aşılama için bu dönemde kendisinden çok faydalandığımız hocalarımızdan biri.
Tamam. Hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Çok önemli ve o da şimdi toplum konuda örnek olmak konusunda
Benim şu dağda var mı bir bakalım. Dağdan belki taş taş.
kurulu üyelerinin
Fırın yapacağım arkadaşlar.
çaba gösterdi. Gökçebaş'ta toplumu
Şöyle bakalım. Kır oğlum. Kır oğlum. Kır oğlum. Kır. Şunu da kır. Kır şunu da kır.
Cihan da yine tam olarak mecburen uzakta duruyorlar.
Aa, kır.
Dar mekanda e, kuralları etmemek için ve Mehmet Ceyhan da anlayabildiğim kadarıyla onlardan arkadaşlarım bilecek, söyleyecek.
on bir tane yeter, evde de var. Şöyle Hop. Hoppa.
Gelişine göre aktarmaya çalışıyorum.
Dört.
Şu anda da
Dört. Burada da var. on beş ediyor. on beş belki yapabilirim.
Olanlar için uygulanan aşılardı. Herhangi bir yan etkisi var mı?
Şöyle.
Sağlık çalışanları
Lan lan lütfen, lütfen gitme lütfen. Zombiler gelir birazdan. Hmm, tamam. Gelmesini engelledim. Yakıt da var. yirmi dört tane. Şunu da aldık mı? Şunu da şuraya koyduk mu? otuz bir. Geri yakıt. Sonuç. Cam. Cam çıkıyor. Cam. Cam. Cam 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 cam. Tamam. Bu oluşturulsun. Evimizde var bir. Çünkü şeyimiz var. Azıcık ben bir kasayım şeyde. En çok yardımcı olan şey o zaten oyunda odun. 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 Evet. Kalmıştı. Şeyimiz. Şunu da kır.
Mücadeleyle ilgili
Sana zaten.
Şimdi yarından itibaren
Hoppa.
Biliyorsunuz. Şimdiye kadar ikisi eksildi. Geriye hala iki milyon dokuz yüz küsür bin tanesi duruyor.
Hop. Allah.
Onlar da sağlık çalışanları virüsle ön planda
Hop hop. Tamam. Vallahi billahi seni gördüm de unutmuşum. Vallahi billahi seni, seni, seni. Tamam. Şunu da aldık mı zaten eve ben basarım.
Kullanıyor.
Allah Allah.
Ve özellikle de orası için ısrarla ediliyor.
Hop hop Bum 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 bum.
Düşünüldü. Kameralar olmasa belki biraz daha rahat hareket edilecek.
Ba. Hoppa. Hoppa.
Evet, şimdi biraz e, gömleğin üst tarafından esnetilerek
Hoppa. Hoppa. Tamam. Şimdi ben bir eve basayım.
geçtiği yere
Ba. Bunu kapatalım.
Türkiye'de aşının onayının çıkmasının ardından yaptırıyor.
Kapatacağım ben.
Evet, daha önce dediğimiz gibi
Şey yapalım. Kapıyı bir kapatalım şöyle.
deneyimli gönüllü olan
Ya crafting table'da.
şimdi ise artık
Arkadaşlar doğum günüme üç gün kaldı.
ilk aşılar yapılıyor.
Oha. Şunların hepsiyle şey yapalım.
Hemşire Hanım eli hızlı, orası belli.
Tamam.
Ee, hızlı bir şekilde aşıyı gerçekleştiriyor.
Ee, kürekle kazma.
Ondan önce Mehmet Mehmet Ceyhan'ı bir önce de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı aşılanırken gördük.
Tamam. Kürekle kazma. Kürek. Bir de Allah. Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Tezer, Gazi Üniversitesi Hastalıkları Bilim Dalı'ndan koronavirüs e, aşımı oldum.
Kürek. Bir de kazma.
Herkesin olmasını temenni ediyorum.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Bir de kazma.
Evet, hemen isterseniz bir aşıyı ben arkeolojik olarak söylemiştim.
Şunları da şuraya koyalım yedek olarak. Nerede lan onlar? Teki burada. Teki de burada.
Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor O da ilk
Şunları da koyduk mu? Seriyi burada bir yerde bitirelim.
Evet,
Ama şimdi değil. Bir yerleştirelim.
o da şu an
Hmm, on sekiz tane cam.
kolunu sıyırdı. Bakalım bu kadar gömlek yeterli olacak mı?
on dokuz. Biz bir alalım. Bakalım o yeter mi?
Daha üst tarafı istenmiş Bey'den e, aşının yapılması için.
Hop hop. Hop hop.
Şimdi bir yandan zaten kurulu üyelerinin her biri yani birinci sırada zaten e, öncelikli olanlardan ve aynı zamanda da
Hop hop. Hop hop. on dokuz tane kaldı. Hop hop. Hop hop. beş. Son üç tane kaldı. Son bir tane daha yap. Tamam.
bu virüsle mücadele konusunda farklı bir e, yere de oturtmuş durumda.
Yeter şimdi. Tamam. Bitti.
Aşıyla ilgili direnç gösterenlere ya da aşıyla ilgili
Bitti. Bitti. Bu camı da şuraya ya da şunları bir, bir bitireyim.
karşılık da bu aşının güvenli olduğunu göstermek için e, birinci elden aşılar gerçekleştiriliyor.
Bir yakıtı da yapalım. Yakıtı da şuraya koyalım. Şöyle yedek camımız da olsun.
Biraz daha kol yukarıdan.
Kırarız mararız.
Anladığımız kadarıyla bu aşı için böyle bir gereklilik var e, diye düşünüyorum.
Hadi hadi. Tamam.
Bilmiyorum o e, aşının
Ben de evin önünü temizleyelim.
çünkü özellikle kolun orta tarafı, alt tarafı değil, omuza yakın taraftan aşı vuruluyor ve Profesör Doktor Recep Öztürk'ün de şu an itibariyle
Temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Allah. Kürek gitti.
Doktor Recep Öztürk, Bilim Kurulu üyesiyim. E, aşımı bugün yaptırdım.
Elimle de kazarım. Sıkıntı yok.
İnşallah süresi gelince ikinci doz aşımı yaptıracağım. Tüm vatandaşlarımıza sağlık ve esenlik diliyorum.
Şunu da yaptık mı?
Hoppa. Tamam. Tamam hadi ya.
Evet. Şimdi Başkent Şehir Hastanesi'nde aşılama çalışmalarında
Hadi hadi. on sekiz, yirmi iki. Tamam arkadaşlar.
yeni bilim kurulu üyesi Ateş Kara da itibariyle yerini aldı. Bakalım onun gömlek e, yukarıya doğru açılmak için ne kadar müsait, çünkü e, yukarıdan vurulması gerekiyor anladığımız kadarıyla.
Şöyle. Spawn point.
E, doktorlarımız da Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı zaten iki gömleğiyle geldi.
Bekleyin, sileyim.
Onun dışında öyle bir sorun olmadı açıkçası.
Hop.
E, ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir yandan salonda konuşmasını gerçekleştirmek üzere hareket ettiği arkadaşlarımız söylediler.
Spawn. Set world. Set world. Set world.
Oraya Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği ödül törenine şu an itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuşmasını gerçekleştirmek üzere kürsüye ilerliyor.
Set world. Set world. Set world. Set world.
Bu ödül töreninde e, arkadaşlarımız ödül alacaklar.
World.
O yüzden artık diyoruz ve artık salona
Set world. Set world. World. World.
Sınavlarda, çevrim sınavlarda kamera ve mikrofon açmak eğitim şart, artık kamera şart.
D S P A L D S Spawn point one set world world spawn spawn.
Muhabir ve sanatçılarımızı gönülden tebrik ediyorum.
Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da.
Halkımızı bilgilendirme faaliyeti yürüten medya mensuplarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Bakalım şunlara. Hadi hadi hadi.
Radyo Televizyon Gazetecileri Derneğimizin hem kendi alanında hem de sosyal sorumluluk projelerinde üstlendiği öncü rolü takdirle karşılıyorum.
Çok az kalmış. Ben bir alırım.
Derneğin hepsi de birbirinden önemli alanlarda birçok kritik projeyi başarıyla hayata geçiriyor.
Bayağıdır Minecraft oynamıyorum ve çekmiyorum. Bayağıdır.
Senesini artık geride bırakan Sporla Kal, Güvende Kal kampanyasıyla şimdiye kadar binlerce gencimiz spor ve sanata teşvik edildi.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ıı, hadi.
Farklı branşlardan milli sporcularımız, gazetecilerimiz, sanatçılarımız ülkemizin dört bir yanında ailelerimizle ve evlatlarımızla bir araya geldi.
Hadi ya. Son beş tane yok, dört tane kaldı.
Yine gençlerimizi uyuşturucu ve her türlü bağımlılıktan korumak, aileleri bilinçlendirmek amacıyla Narkotik Polisi Anne projesi hayata geçirildi.
Son üç. Hadi. Dört. Son iki.
Derneğimizin terör mağduru çocuklarımızın haklı mücadelesini dünyaya duyurmak için yürüttüğü çalışmaları da önemsiyoruz.
Arkadaşlar bu da olsun, ben geliyorum.
Yaklaşık kırk yıldır terörle mücadele eden bir ülke olarak örgütün gerçek yüzünü deşifre etme konusunda halen arzu ettiğimiz seviyede değiliz. Bölücü örgüt askerimizin, polisimizin, öğretmenimizin, din görevlimizin, en çok da Kürt kardeşlerimizin kanını dökerek varlığını sürdürmüş. Baskıyla, tehditle, kandırarak dağa çıkardığı binlerce gencimizin kanından beslenen bu nebbaşlar en büyük acıyı çocuklarını örgüte kaptıran Fransa'ya, Brüksel'e tatile gönderenler, analarından kopardıkları Kürt çocuklarını Kandil'e, Sincar'a, Suriye'ye ölüme götürdü.
Arkadaşlar e, o, uyuyup gitti. Videoyu açık unuttu salak. İyi ben kapattım arkadaşlar. Salak gibi videoyu unutmuş lan.
Diyarbakır anneleri evlatlarına kavuşmak için açtıkları bayrakla hem korku duvarlarını yıktılar hem de terör örgütünün kanlı yüzünü
Salak ya. Arkadaşlar e, kapanışı da ben yapacağım mecbur.
terör örgütü sefaretkarlarının kimi iğrenç saldırısına rağmen beş yüz gündür evlat nöbeti tutan bu cesur anneleri bir kez daha şahsım, eşim, milletim adına saygıyla selamlıyorum.
E, salak uyuyor. Evet arkadaşlar, like atın, abone olun, bildirimlerin tümünü açın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.